Göz kapaklarını öncelikle ikiye ayırmamız gerekir. Alt göz kapağı, üst göz kapağı diye. Üst göz kapağında en fazla gördüğümüz deri fazlalığı oluşumudur. Dolayısıyla bu deri fazlalığı oluşumuna yönelik bir takım cerrahi girişimler yapıyoruz. Bunun dışında yağ dağılımı ile ilgili bir takım düzensizlikler oluyor bu bölgede. Yine buna yönelik düzeltme girişimleri yapılıyor. Aynı bölgede yağ dokusunun yaşlandıkça azalması durumu söz konusu. Bu durumda da bu azalan yağın takviye edilerek o bölgenin daha dolgun bir hale getirilmesi sağlanabilir. Alt göz kapağında da yine torbalanma dediğimiz bir durum oluşur. Buradaki şişliğin giderilmesi gerekir. Bu da cerrahi yöntemle olur. Aynı şekilde yine oradaki bir ince kas dokusu vardır. Bu bazen kabarıklık yapabilir. Bunun da inceltilmesi gerekebilir. Her iki göz kapağı da aynı anda ameliyat edilebilir. Gözaltı torbalarına yönelik bir takım ameliyatsız yöntemler, enjeksiyon yöntemleri önerilmektedir. Ancak biz bilimsel olarak bunları pek uygun bulmuyoruz. Özellikle cerrahi tedaviyle bu tür deformitelerin giderilmesi daha uygun olur. Gözaltı torbalarının tedavisi kirpiklerin hemen altından yaptığımız bir kesiyle yapılmaktadır. Burada deri ve deri altını kaldırıyoruz. Altında ince bir kas tabakası vardır. Bunu da kaldırdıktan sonra alttan yağ tabakaları ortaya çıkar. Buradaki yağ torbacıklarını değişik odacıklardan çıkararak daha orta yüz dediğimiz yanağın üst bölgesine doğru ilerleterek kullanabiliriz. Eğer çok fazla yağ mevcutsa bunlardan çıkarımlar da yapılabilir. Pitoz yani düşük göz kapağı iki nedenle oluşabilir. Doğumsal olabilir veya edinsel sonradan olabilir. Edinsel sebepler arasında da yine bu bölgedeki çalışan kas ve sinir yapılarında herhangi bir bozukluk olması neticesinde oluşmaktadır. Normalde karşıdan bakışta bir kişinin belli bir göz kapağı seviyesi vardır. Bu da bizim limbus dediğimiz gözün renkli alanını 1 milimetre kadar kapatmaktadır. Eğer bu seviyenin altında bir göz kapağı varsa bizim beynimiz onu hemen düşük bir göz kapağı olarak algılamaktadır. Ve bu göz kapaklarının cerrahi olarak tedavi edilmeleri gerekmektedir.
Göz kapağı düşüklüğünü plastik cerrahi ile uğraşan ve göz alanında yoğunlaşmış kişilerin tedavi etmesi uygundur. Çünkü bu bölge oldukça özellikli ve hakikaten tecrübe gerektiren bir yerdir. Göz kapağı düşüklüğü olan hastalarda çok çeşitli ameliyat yöntemleri vardır. Bu ameliyat yöntemlerinin seçiminde bize yardımcı olan bir takım kriterler vardır. Bu kriterlerden bir tanesi normalde göz kapağını açma mekanizmasını sağlayan kasın ve sinirin sağlam olup olmamasıyla veya ne kadar çalışıp çalışmadığıyla ilgilidir. Eğer bu kasın bizim bu göz kapağı açma hareketini yapma ihtimali yüksekse onu kullanarak o kasın ameliyat yöntemlerini kullanarak yapıyoruz. Ama eğer bu kas çalışmıyorsa, fonksiyon dışıysa o zaman alternatif yöntemler aramak lazım. Yani farklı göz kapağını açıcı yöntemler uygulamamız gerekiyor. Bunun için iki tür ameliyat yöntemi vardır. Birincisi statik yöntem dediğimiz vücudun herhangi bir yerinden veya sentetik bir materyalle üst göz kapağını kaşın üzerine asarak bir askı yöntemi yapıyoruz. Burada göz kapağının ameliyattan sonra bir süre açık kalma ihtimali var ve gözün çok iyi takip edilip korunması gerekir. İkinci yöntemde ise dinamik yöntemler mevcut. Bu dinamik yöntemlerde göz kapağının üzerinde devamlılığı olan frontal kas kullanılarak aynı zamanda orbicularis oculi kası dediğimiz göz kapağının kendi ince kas tabakası kullanılarak gözün hem açılmasını hem de kapanmasını sağlayabiliyoruz. Bu ameliyatı erişkinlerde sizinle çok kolay iletişim kurabilecek kişilerde, çocuklar da olabilir, lokal anesteziyle yapılabilir. Ancak eğer sizinle iletişim kuramayacak bir hastaysa gerek akli yönden gerekse heyecanlanması yönünden veya yaşı küçük olduğu için bir çocuk sizinle uyum sağlayamayacaksa ameliyat esnasında o zaman genel anestezi yöntemini uyguluyoruz. Ameliyattan sonra bu tür göz kapağı düşüklüğü ameliyatlarından sonra gözleri kapatmak gerekmez. Sadece ameliyat ettiğimiz bölgenin pansumanla kapatılması ve gözün de belli bir aralıkla görmesi sağlanarak pansumanı yapılır.